Estaizu billah. İnne halaknakum, sizi biz yarattık diyor Cenab-ı Hak. Sonra da min zekerin ve unsa, bir erkek ve dişiden yarattık diyor. Dolayısıyla yaratılışımızı böyle kodlayan, yani bir erkek ve dişi üzerinden kodlayıp sonra oradan onun çoğalmasını sağlayan sistem bu aslında. Bunu kuran Cenab-ı Hak. Bu bakımdan hani e, bizim girişte hayata girdiğimiz zamanki bütün e, sabitelerimiz, işte erkek olmamız, kadın olmamız, söz gelimi bu çağda doğmamız, bizden önce de doğanlar oldu. Bunlar bizim elimizde olmayan, bizi yaratan kudretin bize tahsis ettiği, aynı şekilde boyumuz, kısalığımız, uzunluğumuz, güzel görünümümüz, e, yüz tipimiz, çene kemiğimiz vesaire, bunların hepsi milliyetimiz, kavmiyeti konuştuk daha önce. Yani biz dünyaya geldiğimizde hali hazırda bulduğumuz, kendimizi fark ettiğimiz anda bulduğumuz şeyler. Dolayısıyla Yaradan'ın, var edenin e, kodladığı biçimiyle böyle bir hayatın içerisindeyiz. Dolayısıyla insanın Cenab-ı Hakk'ın kendisine e, bahşettiği, hayata soktuğu nokta zaman olarak, hayata girdirdiği nokta mekan olarak, hayata girdirdiği, soktuğu biçim, cinsiyet olarak bunlarla e, barışık olması, hele hele bunları kendisine tayin edenin ne etrafında düşman belleyeceği diğerleri, yani bir kadınsak eğer bizi e, kadın yapan diğer erkekler değil, yahut erkeksek eğer bizi erkek yapan diğer kadınlar da değil. O bakımdan e, temel yapı taşı olan, varlığının temel parçası olan hususları kendi var edicisiyle arasındaki bir münasebette gelişen ve onun varlığına baştan emanet olarak verdiği bir şey. Dolayısıyla erkekliğimizi, kadınlığımızı biz yarışarak, birileriyle kapışarak, efendim bir sınav neticesinde birilerini ekalte ederek, geri bırakarak falan böyle kazanmadık ki bundan ötürü aramızda bir husumet peydahlansın.